İzmit'e bağlı Gökçeören Mahallesi ve çevre köylerde yaşayan köylüler toplamda dört yüz dönümlük arazinin emlakçı O K tarafından usulsüz şekilde elinden alındığını öne sürdü. İddiaya göre Kocaeli'de emlakçılık yapan O K, Gökçeören ve çevre köylerde yaşayan yüzden fazla köylüye ait sekiz yüz milyon T L değerindeki arazileri onlar adına intikal işlemlerini yapacağını söyleyerek üzerine aldı. Ancak köylüler iyi niyetlerinin kötüye kullanıldığını öne sürerek dolandırıldıklarını iddia etti ve hukuki süreç başlattı. Mahalle sakinlerinden Turgay Kara, emlakçı O K'nin dedelerinden kalan arazileri kullanarak kendilerini dolandırdığını söyledi. Kara, Gökçeören'de oturuyorum. O K adlı şahıs şu an oturduğumuz evi bile satmış. Savcılığa suç duyurusunda bulunduk ifadelerini kullandı.
E, Orhan Keskin diye şahıs e, oturduğumuz evi de e, satmıştır. E, bunun üzerine biz bunu öğrendik. E, kendisinden e, savcılığa suç duyurusunda bulunduk. E, şifa davası açtık.
Hakkında dolandırıcılık iddialarına karşı açıklamalarda bulunan emlakçı O K, bu işlemler bin dokuz yüz doksanlı yıllardan gelen hisseli taşınmazlarla ilgili. Veraset, vergi ilişiği, rayiç bedel ve intikal süreçlerinden geçtikleri için tapular el birliği halinde geliyor. Mallarımızı sattı diyorlar ama tapu dairesine bakılabilir. Hisseleri hala üzerlerinde duruyor. Bendeki vekaletler ve sözleşmeler de elimde mevcut. Ortada yasa dışı bir durum yok. Hakkımda çıkan iddiaları kesinlikle kabul etmiyorum ifadelerini kullandı.
Ben ne zaman elinde tutuyor? Ha, onlar.